Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle kusura bakmayın, yaklaşık bir aydır video koyamıyoruz. Gerçekten yoğun bir dönemden geçiyorduk. Malum artık yüksek lisans da bitiyor. Tezimizi yazıp tezimizi teslim ediyoruz. Bunlarla biraz fazla uğraştığımız için maalesef video çekemedik. Ama şimdi videolara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepimizin sıkça duyduğu bir şey vardır. Aerodinamik. Sürekli bahsedilir. Günlük arabalarda da konuşuruz, uçaklarda da konuşuruz, yarış arabalarında da konuşulur. Arabanın aerodinamiği iyi, aerodinamiği kötü vesaire diye. Peki bu aerodinamik nedir? Bugün size bundan bahsedeceğim. Adından başlayacak olursak aerodinamik zaten belli olacağı şekilde hava dinamiği anlamına geliyor. Yani havanın hareketlerini ve yarattığı sonuçları inceleyen bir alt bilim dalı olarak düşünebilirsiniz aerodinamiği. Peki hava aslında bir gazdır. Yani aerodinamik gaz dinamiğinin bir alt dalıdır. Ve tahmin edeceğiniz gibi gaz da bir akışkandır. Yani sıvılar ve gazlar akışkan olduğu için akışkanlar mekaniğinin alt dalıdır bunların hepsi. Makine mühendisliği okuyanların uzun uğraşlarla geçtiği derslerden biridir. Akışkanlar mekaniği birçok öğrenci de zorlanır. Aslında benim favori derslerimden biriydi. Bir yöne doğru esen bir rüzgarın hava hareketinin bir cismin üzerinde oluşturduğu kuvvetlerin incelenmesidir aslında. Bir objeniz var. Bunun üzerinden bir hava akımı var. Şimdi bu iki yöne doğru kuvvet oluşturacaktır. Birisi geriye doğru. Bunun ismine drag diyeceğiz. Ama herkesin tahmin edemeyeceği şekilde bir de yukarı doğru bir lift adı verilen başka bir kuvvet daha oluşturuyor bu hava akımı. Bundan da bahsedeceğiz. Bu kuvvetlerin incelenmesi tahmin edebileceğiniz gibi havacılık ve otomotiv için aşırı önemli seviyede. Havacılığın temeli bu zaten. Uçakların uçmasını sağlayan şey tamamen aerodinamik. Otomotivde ise yakıt tüketiminizi, çıkabileceğiniz maksimum hızı, aracınızın yol tutuşunu, viraj alma kabiliyetinizi ve daha birçok şeyi etkileyen bir etmen aerodinamik. Şimdi ana mantık aslında her zaman basit. Bu iki kuvvetin oluşumunda da aynı prensip işin içine giriyor. Bir tarafın basıncı diğer tarafın basıncından daha fazla olursa o tarafa doğru kuvvet oluşur. İlk önce daha bariz olan drag ile başlayalım. Bunu sürüklenme kuvveti olarak çevirebilirsiniz sanırım Türkçe'ye. Ve daha demin bahsettiğim gibi havanın estiği yönde oluşan kuvvete denir. Eğer durmak istemiyorsanız, amacınız durmak değilse ya da örneğin yelkencilikte rüzgarın esişiyle manevra yapmayı düşünmüyorsanız bu hiçbir zaman istenmez. O, otomotiv sektöründe dediğim gibi E, olabildiğince bu kuvveti azaltmaya çalışırız. Aynı şekilde uçaklarda da baktığınız zaman havadayken bu drag'in minimum olması, indiğiniz zaman artık piste iniş yaptığınızda zaten kanatlarda belli kapakçıklar açılır. Dikkat etmişsinizdir uçaklara binenler. O işte drag'i arttırarak uçağın durmasını sağlamak içindir. Şimdi drag'in formülüne baktığımızda aslında kuvvet eşittir bir bölü iki havanın yoğunluğu çarpı hızınızın karesi çarpı bir katsayı ve rüzgarın temas ettiği kesit alanının çarpımından oluşur. Havanın yoğunluğuna biz etki edemeyeceğimize göre Otomobilleri tasarlarken diğer faktörleri göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Kısacası sürtünme katsayısını olabildiğince azalttığımız zaman aracın üzerine binen bu drag kuvvet de gittikçe azalacaktır. Zaten dediğim gibi kesit alanı tamamen ebat ile alakalı. Yani bir şey ne kadar büyükse üzerine o kadar fazla kuvvet oluşacak. Ama katsayıya baktığınız zaman işte bu tasarımla alakalı. Hava eğer bu objenin üzerinden ne kadar rahat akabiliyorsa bu katsayı da o kadar düşük olacaktır. Kısacası kuvvet de o kadar azalacaktır üzerine binen. Şimdi birkaç örnek vererek bunu size açıklığa kavuşturayım. Örneğin bir mermi. Düşündüğünüz zaman hızlı gitmesi gerekiyor. Hava sürtünmesinden olabildiğince az etkilenmesi lazım. Katsayısı sıfır nokta yirmi dokuza eşit olacaktır. Ama bir insanı düşündüğünüz zaman bir ila bir nokta üç arasında değişen bir katsayısı olacaktır. Gördüğünüz gibi mermi insana göre tabii ki daha aerodinamiktir. Aynısını kendi konumuz olan arabalara getirdiğimiz zaman üç tane araba örneği vereceğim size. İlki Nissan G T R. Nissan G T R'ın sürtünme katsayısı mermiden de düşük bir değer olan sıfır nokta yirmi altı. Tabii ki bu büyük Ar-Ge ekiplerinin arabayı bu sürtünme katsayısına göre tasarlamasından ötürü oluşmuş düşük bir değer. Baktığınız zaman B M W E otuz sıfır nokta otuz üç bir katsayıya sahip ve Ford Transit'te sıfır nokta otuz dokuz bir katsayıya sahip. Kısacası sadece katsayıya odaklandığınız zaman G T R ile E otuz arasında ne kadar fark varsa E otuz ile Transit arasında da o kadar fark var gibi görünüyor. Ama düşündüğünüz zaman sanki Transit'in çok daha fazla sürtünmeye sahip olması gerekiyor değil mi hava sürtünmesine? Bu tabii ki doğru çünkü daha demin bahsettiğim gibi sürtünme katsayısı tek başına sadece tasarımı gösterir. Bunun kesit alanıyla çarpımı, yani arabaya önden baktığınız zaman o toplam gördüğünüz alanla çarpımı aslında esas hava sürtünmesi kuvvetine etki eden şeydir. G T R'ın ön alanı iki nokta bir metrekare olarak düşünebilirsiniz. B M W E otuzunki bir nokta sekiz metrekare, Ford Transit'inki de üç nokta kırk beş metrekare. Bunları çarptığımız zaman katsayılarıyla aslında Ford Transit'in Nissan G T R'a göre iki buçuk kat daha fazla kuvvete maruz kaldığını fark edebilirsiniz. Bu da oldukça büyük bir farktır tahmin edeceğiniz gibi. Şimdi gelelim bu hızın karesi dediğimiz bölüme. Yani ne kadar hızlıysanız bu kuvvet o kadar artıyor. Hatta ne kadar hızlıysanız bu kuvvet daha da çok artıyor. Kısacası siz saatte elli kilometre ile gidiyorken üzerinize binen kuvvet siz saatte yüz kilometreye çıktığınız zaman dört katına çıkıyor. Bu yüzden zaten eski arabalar aerodinamik tasarımlara sahip olmamasına rağmen zaten maksimum hızları çok düşük olduğu için devam edebiliyorken bugün günümüzde baktığınız hiper arabaların çoğu sadece saatte üç yüz kilometreyi geçebilmesi için aşırı aerodinamik bir tasarıma sahiptir. Olabildiğince bu drag kuvveti düşürülmek için tasarımcılar elinden geleni yapmışlardır. E peki düşündüğünüzde o zaman Formula bir arabasının sürtünme katsayısının çok düşük olması gerekiyor değil mi? Aslında yanlış. Formula bir arabasının sürtünme katsayısı sıfır sekiz sıfır yetmiş beş civarıdır. Bunu da Formula bir arabasının ön alanıyla çarptığınız zaman neredeyse B M W E otuzun iki katına eşdeğer bir sürtünme kuvveti etki ettiğini fark edeceksiniz. Peki ama neden? Aslında bunun sebebi o Formula bir arabalarında bulunan öndeki, arkadaki kocaman kanatlar ve aerodinamik parçalar. Aerodinamik parça dediğiniz zaman Formula bir arabasında drag'i azaltmak için olan parçalardan farklı şeylerin aklınıza gelmesi gerekiyor. Bu da bizi ikinci kuvvetimize getiriyor. İkinci kuvvetimiz lift. Şimdi kanat dediğinizde tabii ki aklımıza uçaklar geliyor ve bu lifti en iyi açıklayabileceğimiz şey de uçaklar. Bernoulli isminde bir bilim adamı zamanında bir prensip açıklamış. Bu prensip şu şekilde. Hava ne kadar hızlı akıyorsa basınç o kadar düşüktür. Bu temelle baktığınız zaman kanatların airfoil ismi verilen özel bir şekli vardır ve bu şekil kanadın üzerinden akan havanın kanadın altından akan havadan daha hızlı olmasını sağlar. Daha demin bahsettiğim gibi hızlı havanın basıncı düşük. Bu yüzden kanadın üzerinde düşük basınç oluşur ve bu şekilde uçaklar uçar. Aynı drag gibi hızın karesiyle doğru orantılı olduğu için uçakların uçması için de belli bir hıza gelip saatte yaklaşık üç yüz elli kilometreye ulaştıktan sonra artık havalanabilecekleri yeterli kuvvete ulaştıkları gözlemlenebilir. Aynı kuvvetin negatifine aslında biz otomotivde downforce diyoruz. Yani arabanızı yere bastıran kuvvet. Kanatları bu Formula bir arabalarına, günümüzdeki spor arabaların çoğuna ters taktığınız zaman bildiğiniz uçaklardaki şeklin aynısını sadece ters bir şekilde bu arabaya uyguladığınız zaman bu sefer üzerinden akan hava sizi yukarıya doğru kaldırmak yerine tam tersi aşağıya doğru bastıracaktır ve virajlarda yol tutuşu sağlayacaktır. Hatta size şöyle ilginç bir bilgi vereyim. Formula bir takip edenleriniz zaten yine biliyorlardır. Formula bir araçları örneğin saatte yüz seksen kilometre ile alamadıkları virajı saatte iki yüz elli kilometre ile alabilirler. Çünkü hızın karesiyle birlikte bu downforce daha çok arttığı için yol tutuşları çok daha fazla artıp virajı daha kolay alır hale gelebilirler. Ya da başka bir örnek, arka arkaya gittikleri zaman arkadaki araba genelde mesafeyi açmak durumunda kalır viraja girerken. Çünkü öndeki hava akışını bozduğu için arkadakinde yeteri kadar downforce oluşmaz. Bu yüzden virajda yol tutamayıp virajdan çıkarlar, kaza yapabilirler. Bu yüzden genelde öndeki arabanın arkasından çıkmaya çalışırlar virajlara geldikleri zaman. Aynı şey düzlüklere tam tersi. Öndeki arabanın iyice arkasından gelip hızlanırlar çünkü hava akımını dağıttığı için bu sefer drag azalır ve daha kolay hızlanabilirler hava sürtünmesi azalacağı için. Peki bu durumda günümüzdeki arabalara, bizim kullandığımız arabalara bakarsak, kendi arabamıza kanat taktığımızda, arabayı modifiye ettiğimizde ne oluyor? İlk önce isterseniz bu arkaya takılan küçük parçalardan bahsedelim. Spoiler gibi örneğin. Bunların aslında çok büyük bir etkisi yoktur. Bunlar arabanın tümünün aerodinamik yapısı düşünüldüğü zaman arabanın arkasındaki hava akışını bozarak Arabanın üzerine binen kaldırma kuvvetini azaltmak için olur. Yani bildiğiniz gibi bazı drag yarışlarında falan görürsünüz, arabalar çok hızlandığı zaman havalanmaya başlarlar. Sizin arabanız tabii ki havalanmaz ama çok yüksek hızlarda yol tutuşu azalmaya başlayabilir. İşte bazı firmalar arkaya o küçük spoiler denen parçaları takarak bu arabanın üzerine binen kaldırma kuvvetini azaltmaya çalışırlar ve genelde de başarılı olur bu. Kanat dediğiniz zaman işte bu ekstra sizi yere bastırmak için takılan parçadır. Dediğim gibi uçak kanatlarının aynı prensibi sadece ters bir şekilde takılır arabanıza. Ama aynı Formula bir arabalarında olduğu gibi eğer bu kanat doğru bir şekilde takılmazsa tek yapacağı şey size downforce sağlamaktan ziyade sizi geriye doğru çekmek, ekstra bir sürüklenme kuvveti eklemektir. Bu yüzden yakıt tüketiminiz artar, arabanızın maksimum hızı düşer ve performansı azalır. Teorik olarak baktığınızda arabanızın maksimum hızı hiç kanat takmadığınız zamanki hızıdır aslında. Ama dediğim gibi Formula bir arabaları zaten kanatlı halleriyle bile üç yüz elli dört yüz kilometre arasına çıkabildikleri için onlar için yol tutuşu daha önemlidir şu an maksimum hızdan. beş yüz kilometre bölü saate çıkmalarının bir anlamı olmayacaktır arabayı kontrol edemedikleri sürece. Ama biz günlük hayatımızda kullandığımız seksen yüz elli arasında kullandığımız arabamıza kanat takmamız açıkçası downforce konusunda pek de bir etki etmeyecektir eğer yarışlara katılmıyorsanız. Çünkü demin bahsettiğim gibi hızın karesiyle orantılı bunların hepsi. Siz yavaşsanız çok da bir etkisi olmayacak arkaya taktığınız kanatın. Ancak siz belli bir hızı geçtiğiniz zaman kayda değer bir downforce elde etmeye başlarsınız. Ve bunun için de genelde günlük hayatınızda sürekli bir sizi geriye çeken kuvvet olmasını istemezsiniz. Hem yakıt tüketiminiz hem performansınız için. Otomobiller üzerindeki aerodinamiği bu şekilde özetleyebiliriz diye düşünüyorum. Dediğim gibi akışkanlar mekaniğinin bir alt dalıdır. Aslında ben bu tür böyle işin fiziğini, temelini anlattığım videoları anlatmayı çok seviyorum. Özellikle de ilerleyen videolarda aerodinamik parçalara dair video yaptığımız zaman bu temeli bilmeniz sizin için de bir sonraki videoları çok daha kolay kavramanıza ve aklınızda çok daha kolay canlanmasına sebep oluyor. Ayrıca günlük hayatımızda sürekli aslında maruz kaldığımız şeyleri fiziksel olarak öğrenmekten daha keyifli bir şey yok diye düşünüyorum. Örneğin rüzgar estiği zaman sizi geriye itiyorken işte bunun sebebi aerodinami. Bu kadar basit aslında. Bu tarz videoları seviyorsanız, bu tarz şeyleri öğrenmek hoşunuza gidiyorsa kanala abone olun ki yeni gelen videolarımızı da kaçırmayın. Aynı zamanda videoyu beğenip paylaşırsanız da bize destek olmuş olursunuz. Bizi Instagram hesabımızdan da Anlatan Adamlar isminden takip edebilirsiniz. Bugünlük anlatacağım her şey bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.